Rast gelsin güzel insanlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Dostlar, Kaptan Nemo'nun bir tane yemini aldık sahte. Genelde kaşıkta kullanılıyor biliyorsunuz. Bu jig yem demiş fakat kaşık diyebiliriz. Ondan önce neyi tanıttık? JB Grafik Dijital Çocuk Yazı Çizim Tableti LCD ekran. Bu ürünün tanıtımını yaptık arkadaşlar. Onun videosunu da izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim bu ürüne. Hepsiburada.com'dan satın aldık. Malum palamut başladı biliyorsunuz. Onun da videosunu çektik. Palamut için aldık. Lambuka için aldık. Arkadaşlar biz lambukayı tutsak da zaten bırakıyoruz. Bize göre tadı acımsı bir tat. Biraz ekşimsi bir tat. Bir de lambuka hakikaten aksiyonu güzel bir balık. Fakat biz yaşasın istiyoruz. Sınırlara uyuyoruz. Uymayanları da uyarıyoruz. Bilginiz olsun. Zaten 1 Eylül'den sonra yeni kurallar geliyor. Onları da takip etmekte fayda var. Gelelim şimdi Kaptan Nemo Vib Omega. VIP'den kastım titreşimli diyor. Omega D Minnow Jig Yem diyor. 9 santim boyu var. 28 gram diyor. He, atan atar dostlar bunu. Tabi dibe de atan atar. Tabi değişik olur ama yine kıyıdan da atabilirsiniz. Atçek yapabilirsiniz. Biz bunu aldık. Bizim kaşığa, kimisi kaşık der işte. Arkadan kaşık çekiyoruz. Sırtı yapıyoruz. Kimisi sırtı der. Ona taktık, bir denedik. Fakat pek de palamutta durmadık. Durmadığımız için de bir şey dememiz yanlış olur. Firmanın vermiş olduğu bilgiler 9 santim uzunluğunda 28 gram ağırlığa sahiptir diyor. Lazer hologram sayesinde bulanık suda yüksek görünürlüğe, temiz suda ise avcı balıklar için gerçek balıktan ayırt edilemez detaylara sahiptir diyor. Güzel gözüküyor. Burada şimdi kutuyu açacağız dostlar. Kutuyu açınca videoyu izlediğiniz takdirde gerçeğini de göreceksiniz kamerada. Biraz işçilik zayıf. Tatlı ve tuzlu su kullanım için uygundur. Balıkları çekmek için parlak renklere sahiptir. 2 adet üçlü kancaya sahiptir. Paslanabilir kancalar. Arkadaşlar ürün biraz ucuz. Vibrasyon aksiyonlu maket balık yemidir. Levrek, lüfer, sarıkanat, çinekop, turna, palamut, sudak avları için çok ekonomik bir yemdir demiş. Ambalajında geldi. Doğrudur. Esasına baktığınız zaman lambuka evet bu renklere dostlar, bu parlak renkleri sever, yazılı sever, palamut sever. Ama bakalım bizler sevecek miyiz? Daha doğrusu bundan bir performans alacak mıyız? Hep birlikte göreceğiz. Gelin şimdi hadi ürüne bakalım. Kısa bir video oldu. Öyle de olacak çünkü tek ürün tanıtımı yapacağız. Bakalım ürün neye benziyor? İzlemeye devam dostlar.
Evet güzel insanlar, hepinize tekrar merhaba. Deneyen Adam kanalındasınız. Yeni bir video ile karşınızdayız. Dostlar, birkaç alışverişimiz oldu. Alışveriş deneyimlerimiz ve balık avı malzemeleri hakkında videolar çekeceğiz. Onları izlemeyi unutmayın. Bugün neyden başlayalım, neyden başlayalım? Hızlı bir başlangıç yapalım. Maskelerimiz için kap aldık. Dijital bir uygulama var. Ondan bahsedeceğiz çocuklar için. Şimdi iki ayrı firmadan aldık dostlar. Oyuncağımız var PieFace. Ondan bahsedeceğiz. Balık av malzemelerini iki ayrı firmadan aldık. İlk önce basit olanından tekli almış olduğumuz ürün geldi. Bunun biliyorsunuz firma değerlerini verdik. Bakın arkaya bir rapala aldık dostlar. Şimdi geniş bir çekim yaptık. Birazdan ne yapacağız? Flash'ımızı açalım. Güzel görünsün ve biraz da zoomlayalım. İzlemeye devam edin. Evet. Kaşık için aldık dostlar. Üstten takıyorsunuz fırdönlüye. Altta iki tane üçlü var. Üçlülerimiz maalesef siyah. Üzerinde zaten kaplama olduğu belli. Yeşil bir gözü var. Pembe bir ağız kısmı var. Şu şekilde gösterelim size. Dostlar arkada biraz defolu kısım gördük. Burayı iyi yapamamışlar. Belki bize denk gelmiştir. Fabrikasyon olabilir. Bir hata olabilir. Sizde nasıldı bilmiyorum. Üstü de verniklenmiş gibi. Daha önce zaten biliyorsunuz eskimiş jiglere nasıl onarım yapılacak anlatmıştık. O videoyu izleyebilirsiniz. O şekilde ya sıvı epoksi yapılmış ya da dediğimiz gibi vernik çekilmiş gibi bir durum söz konusu. Yine terastayız dostlar. Dışarıdan <laughs> sesler geliyor. Kusura bakmayın. Bunu deneyeceğiz. Denizde deneyeceğiz. Palamut başlamış dostlar. Deneyimlerimizden sonra da sizlerle sonucu paylaşacağız. Yorumlar kısmına soru sorabilirsiniz. Biz de oradan elimizden geldiğince cevaplayabiliriz. Ürün güzel şekilde geldi. Kargolanması, paketlenmesi güzeldi. Bilginiz olsun ve hızlı geldi. Onu da belirtelim. Bu şekilde. Bakın bir parmağımız 7 santim. Zaten uzunluğu vermiştik. Şöyle parmağı da gösterelim. Avuç içinde gösterelim. Bakalım ne sonuç verecek Palamut'ta, Lambuka'da. Dostlar Lambuka'yı biz tuttuğumuz zaman da bırakıyoruz. Bilginiz olsun. Yasal sınırlarında olmayan palamutları da bırakıyoruz. Lambuka'nın tadı biraz bize ekşi geliyor. Dostlar şu şekilde tanıtım yapmış olduk. Şimdi diğer malzemelere geçelim. Bu videodan sonra da diğer malzemelerden sizlere bahsedip tanıtımını yapalım.